Hepinize yeni bir videodan selam gençler, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte SİKKO oyunlarının ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Saçma sapan iki tane oyun, zaten bir tanesini çok iyi biliyorsunuz da bu oyunu belki bilmiyor olabilirsiniz. Bu oyun ne oyunu? Bu oyunda biz bir bokuz. Evet. Biz bir bokuz. Mükemmel bir oyun kesinlikle böyle. Yani 100 yılın SİKKO oyunlarından biri bakın. Gerizekalının karnı ağrıyor, kapıyı vuruyor, kapı kolu elinde kalıyor, işte tuvalete girmeye çalışıyor. Çatı katında tuvalete girmeye çalışan bir mal. Orası ayrı. Ondan sonra aşağı bakıyor lan diyor, milletin kafasına sıçsam ne olur diyor. Öyle saçma bir oyun. Bakalım şimdi ne yapacağız. İşte burada neyle hareket ettireceğimizi şeyi falan söylüyor. Başlayalım biz direkt. Bakın şimdi bak. Allah'ın barzu. Bak bak bak. Ay. Bokun gücü. Bak. Bokun gücü nedir arkadaşlar? Burada bunu öğreniyoruz. Bakın bak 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 bak. Tırı yıktı. Bokla tır nasıl yıkılır? Otobüs nasıl devrilir? Bokla. Bakın buradan böyle bunlar çarptığı için böyle para geliyor. Paralar falan geliyor. Ama işte şey yapamadık. 500 para yapsaydık şunlardan birini alıp güçlendirebiliyorduk arkadaşlar. Bakın şimdi. Bokun gücü adına atlayışı bunun adı. Tabi Assassin's Creed'de de var ya bir atlayış. Neydi? Özgürlük atlayışı mıydı? Bir şeydi. Onun gibi bu da bokun atlayışı. Bak. Bak tipe bak. Bak malın oğlu bak. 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 Öküzlük böyle bir şey. Şimdi item alabiliyoruz. Ama bir el daha oynayalım. İki item birden alalım. Daha güçlü şey olsun. Bak şimdi bak. Bak bok, botu kudretli bok. Bak. Bak. Zıps. Bak. Durağın oradan. Bak. Durağın oradan tutarım hepsini. Böyle yetenekli bir bok bu arkadaşlar. Öyle hani bizim sıçtığımız boklara benzemez bu. Şimdi mısır ne veriyormuş? Daha fazla skor ve para veriyormuş. Bu daha fazla zıplatıyormuş. Ondan sonra bunu bir anlamadım. Bu daha hızlı götürüyor. Bu büyütüyor. Şey yani uzatıyor. Bu parlaklıkla ilgili bir şey. Lighter yazıyor. Parlaklaştırıyor herhalde. Bu anlamadım. Bu kayganlaştırıyor pardon. Slide better diyor. Bunu hiç bilmiyorum. Biz şundan bir tane alalım. Bir de daha mı yükseğe zıplasın? Yoksa daha mı, bakalım hızlı olsun. Daha hızlı olsun ya. Hadi bakalım. Şimdi nasıl sıçacağız? Allah bilir şimdi nasıl sıçacağız. Bok geliyor. Iy, sen bir daha bir şey yeme amına. Sen var ya bir daha sakın bir şey yeme. Karşım zıplıyor muyuz? İyi indirdik. İyi indirdik. Para. Oho, paranın var ya ırzına geçtik, ırzına. Paranın ırzına geçtik. Net.
Bak şimdi bak. Bak. Iy, abi sen bir daha hiçbir şey yeme ya. Sen bir daha harbi diyorum hiçbir şey yeme. Anasını satayım, bu nasıl bir iğrençlik ya. Ya tiplere bak bak. Ha, öküzün oğluna bak bak bak. Malın oğluna bak bak. Durduğu yerde düşüyor. Aslında karşı caddeye atlayabiliyoruz mu lan? Onu deneyelim mi bir? Dur bakayım, bir de şununla şunu alalım. Yani karşı caddeye dediğim hemen buraya. Aha, atlayabiliyoruz. Bir de buradakileri indirelim. Tam kafasına. Kafasına. Headshot. Abi. Boku kafasına attım Keko'nun. Tiplere bak. Bak bak bak. Bak düşecek. <laughs> Abi böyle bir şey yok. Burası daha zevkliymiş. Biz keşke başından beri böyle yapsak. Şunu da alalım. Şu an alacak hiçbir şeyimiz kalmadı değil mi? Aa, burada görevler, görev gibi şeyler varmış. İşte ağzına düş falan. Şu ikisini yaptık. Bunları yapmamız gerekiyormuş. Tabii ben bu oyunu bitirmeyeceğim, orası ayrı da. Şimdi tekrar yapalım. Direkt bu caddeye böyle. Haydi kafalara dikkat. Selamünaleyküm. Baba zıplıyor. Bak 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 bak. Bak o headshot. <laughs> Yapıyorlar. Abi insan değil bunlar ya. Belli ama seslere baksana. <laughs> Falan yapıyor. Tipe bak. Tipsiz. Abi nasıl bir tipler lan bunlar? Neyse. Bir el daha oynayalım. Ondan sonra diğer video oyunumuza geçelim arkadaşlar. Zaten hani bu oyunda daha duvara çarpayım mı? Ay. Ay. Karşım ne yapıyorsunuz? Tiplere bak. Neyse arkadaşlar, şimdi böyle bok gibi bir oyunla gördük. Şimdi diğer oyunumuza geçelim hemen. Evet gençler, ikinci oyunla karşınızdayım ve işte ikinci oyun, evet, Plug and Play. Plug and Play'i aslında bu kategoriye sokmayacaktım. Niye sokmayacaktım? Hani aslında nasıl diyeyim, videolarını falan izlerken eğlenceli bir oyundu. Ama yine de hani böyle garip ya biraz. O yüzden hani sikko oyunlar, yani sikko oyunlar dediğim kötü oyunlar değil aslında pek. Hani böyle nasıl desem komik böyle biraz da hani saçma saçma oyunlar tarzı. Neyse başlayalım oyunumuza. Şimdi fişi klasik buraya sokuyoruz zaten. Ve o muhteşem müzik geliyor. Sanki böyle oyunda böyle korkutucu falan şeyler olacakmış gibi geliyor. Bak. Bunun olayını biliyor musunuz? Şimdi normalde bu parmaklar birleşince diğer bölüme geçiyorsunuz. Ama bu parmakları birleştirmezseniz ne oluyor biliyor musunuz? Hiç denediniz mi yani oynarken falan? O zaman benimle beraber deneyin. Bakın şimdi. Parmakları birleştirmediğiniz zaman bak parmaklar geri dönüyor. Tekrar <laughs> geliyor birleşmek için. Hani bir dakika, burnumu siliyorum. Acayip hastayım. Ah. Bu parmaklar birleşmediği sürece ikinci bölüme geçemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hani yok yukarı çıkarayım falan diye uğraşmayın. Direkt birleşsinler. Ve tırırı.
Karşımda... En uyuz olduğum yer. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Bak şimdi. O bunun kafayı çarpacak. Klasik ya. Ya efsane bir oyun ya. Ay. Karşım kalk. Uyan. Karşım videodayız, uyan. Ölmek yok videoda. Oğlum bu ne yapıyor lan? Yeah yeah break dance bitches. Ne yaptığını anlayan var mı? Heh, Allah'a şükür. Yine başladı bu koşmaya ya. Yine duvara çarparsa ama. Heh, Allah'a şükür. Al işte. Ne oldu lan? Al işte. Hiçbir şey anlamadım şu an ha. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Aha. Abi bak. Bu sahneye iyi bakın. Sadece iyi bakın. Bak. Ya böyle bir şey yok ya. Bak şimdi. En sonunda iyi bakın. Lan o sahne nereye gitti? Onun devamı var arkadaşlar. Bak birazdan gelecek onun devamı. Bu arada ben videoda arada susuyorum. Ha bak geldi devamı. Bak şimdi. <laughs> Buraya. <laughs> Bunlar niye böyle psycho bir şey yapmaya çalışmış ya? Ay. Heh. Bu fişi ne yapacağız? Fiş yetişmiyor. Üçlü kablo getirin. Kardeş ne yapacağız? Kablo gelmiyor. Kablo Meksika dalgası yapıyor, yine de gelmiyor ya. Bunun burada takma yeri falan da yok ki. Allah Allah. Ben burayı unutmuşum. Kardeşim burada ne yapacağız? Makineyi kırdım artık, yeter.
Oğlum ya gel ya git. İkisinden biri. Bak gönderiyorum geri geliyor. Oğlum gitsene. Fırlatsak böyle gitmiyor. Geri gönderince de geri geliyor. Allah Allah. Bak geri geliyor. Öne atsak gitmiyor. Allah Allah. Karşım bir git ya. Gelme. Git gelme. <coughs> Tövbe yarabbim. Abi hiçbir şey anlamadım buradan ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım buradan. <coughs> Bir şey anlayan var mı buradan? Ha, haydi bunu sökecekmişiz. Hiç aklıma gelmedi ki. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Hah. Kesin yanlış yere taktık ha. Aha. Ne oldu şimdi? Ay sıçtığı sahne. Abi sıçacak. İyi seyredin. Iiii. Sıçıyor piç. Adam demir para sıçtı ya la. Bir tane daha sıçıyor bak. Ya bu oyunu hangi akla mantıkla yapmışlar ben hiçbir şey anlamadım. Al kafana. Al kafana. Git lan buradan. Git lan buradan. Buraya. Buraya. Aa, manita yaptığı yer mi bu?
Hi.
Hello.
Hello.
Hi.
Do you know me?
I know you.
Beni biliyor musun? Evet seni biliyorum. Beni bilmiyorsun mu desek? Seni bilmiyorum mu desek? Seni bilmiyorum.
I don't know you.
I know.
Biliyorum.
You do?
I do.
You do.
Do you?
Yes.
Yes.
No.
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 Yes.
Ananı avradını sikerim ama ha. Psycho piç gel buraya. Yakala oğlum. Böyle saçma bir şey yok ya. Ha, selamünaleyküm kardeşim.
I love you.
I don't think I love you.
Seni sevdiğimi düşünmüyorum diyor. Emin misin?
Are you sure?
I think you don't love me.
Al işte. Sarıl bana.
Hug me.
I'm not sure.
Emin değilim diyor. Beni dinliyor musun karşım?
Do you listen to me?
I do.
Sure.
Yes.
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 No.
Al işte. Ya bizim karı kesin kezban ya. Bunu kimse sevmiyor ama. Heh, geri geldi buna. Siyah.
I love you.
I don't think I love you.
Heh.
I love you.
I think you don't love me.
I know I love you.
I'm not sure.
I do love you.
Karşım artık biriyle şey yap yani ya.
I don't.
It hurts.
I'm leaving.
Gidersen git lan. Trek. Kime şekil yapıyorsun sen? Ne? Ya git buradan kezban ya. Bunu buradan alın ya. Ya bunlar yine mi geliyor? Gel oğlum gel. Oğlum gel. <coughs> Oğlum gel. Kardeşler sarıldı. Tiplere bak. Aha. Kafaları çıktı. What the fuck? Haydi. <laughs> Kafadan bir. Aha. Abi sakın o sahne deme. Dur bakayım. O sahne ise var ya. Aha. <laughs> Abi. Bak şimdi. O ileride miydi, burada mıydı? Ama ekranın beyaz olması lazım orada benim bildiğim. Aha. Bir de bu geldi. Al işte. Ha, tiplere bak. Al işte. <laughs> Ha. <coughs> Ay. Abi işte SİKKO oyunlar eklememin sebebi bu. Al işte. Buna neyi takacağız? Bunu çıkarıp mı takacağız? Bu da buna nasıl girecek ki? Hah, bak bak. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Al işte. Ya böyle saçma bir oyun yok. Ben bu kadar net konuşuyorum. Bir daha taksak. Buradan çıkarıp buna, buradan çıkarıp buna yapsak. Heh, yine geldi. Ya bu sefer biz kontrol edemiyoruz. Ne yaptı lan bu? Bu ne lan?
Ne yapmaya çalışıyoruz şu an hiçbir fikrim yok ya. Yemin ederim yok. Ya oğlum bırakır mısın? Karşım bırakır mısın elini? Elini bırak kuzun. Kuzun elini bırak. Bırak ulan o kızı. Hiçbir şey anlamıyorum ki yaptığından, anasını satayım. İşte bu yüzden saçma oyun. Anasını satayım. Anlamıyorsun ki ne yaptığını adamın. Şuna bak. Lan oğlum bıraksana ya. Tövbe yarabbi. Tövbe ya. Karşım bırak. Bırak lan. Bırak. Bırak. Aha. What the fuck? <laughs> Abi. Karşım kapatır mı ışıklarını? Sinirlendirme beni. Yalnız oyun bitmemeye yemin etmiş galiba. Bir türlü bitmiyor. Aha. Parmağı takıyoruz fişe. What the Karşım ver o parmağı bana. Bu muydu yani? Bitti mi cidden? Bak bak bak. <laughs> Oyun bitti. What the fuck? Ya bunun için. <laughs> Abi. Ya bu ne ya? <laughs> Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve o zaman bay bay. <laughs>